Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çam kozalağı topluyoruz arkadaşlar. Kardeşimle. Göstersene Nuri. Kopart. Yeşil olacak arkadaşlar. Maşallah çok var bunda. Görüyorsunuz. Her çamda olmuyor. Çam kozalağı şurubu yaptım. Çok gezdim ama. Öyle bulmuştum. Şimdi bir çamda buldum. Tesadüf. Maşallah maşallah. O kadar çok ki. Bu ay düşürdüm. Alacağım onu. Görüyorsunuz. Balları akmış çam sakızı. Görüyorsunuz. Astıma, nefes darlığına, zatürre, bronşit çok iyi geliyor. Kaynatıp suyunu da içebilirsiniz arkadaşlar. Şurubunu da yapabilirsiniz. Ben şurubunu yaptım. Ama nereden baksanız 7-8 saat kaynatıyorsunuz. Yani bu ocak üstünde olacak iş değil arkadaşlar. Çünkü içinin özü tamamıyla çıkmalı. Ay çok güzel bunlar. Görüyorsunuz. Çam sakızları akmış. Özü karışması gerekiyor. Çok iyi kaynaması lazım. Biz dışarıda ateşte, odun ateşinde saatlerce kaynatıyorum. Bir gecede kaynattım. Bu bekletiyorum. Şifa olsun diye. Çünkü biz kullanıyoruz arkadaşlar. Şunun güzelliğine bak. Böyle yeşil kozalakları alacaksınız. Bu kırmızılar değil. Bak bu kozalak değil mesela. Bu alınmaz. Ben nereye attım? Ben oraya koydum. Şunu da vereyim ben sana. Çok var maşallah. Şunda da çok var.
Tekrar yapacağım çünkü çok az oluyor. Çünkü çok kaynıyor. Kaynadıktan sonra şuna bakın arkadaşlar. Bir gece bekletiyorum ben onu kaynattıktan sonra. Sonra süzüp tavaya alıyoruz. 1,5 saat, 2 saatte orada kaynıyor. Sonra sabahları aç karnına tatlı kaşığı ya da yemek kaşığını ben bir kaşık yiyorum. Ben sabah akşam yiyorum. Yatarken de içiyorum. Çok güzel. Şu dalı da hangisine? Tamam. Burada da var. Bunları ben alayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her camda olmuyor. Bulunmuyor çünkü. Allah yardım etti vallahi. Çünkü çok gezdim. Aşırı gezdim. Bulmak için. Ama yakında varmış. Yakın dediğim 2 saatlik, 3 saatlik bir yoldayım. Eve. Onda da çok var. Evet, toplayalım. Şimdi sirkesini yapacağım. Kaynatıp. Hiç aramaya gerek yok vallahi billahi. Önümüze çıktı. Ne dolaştım, ne dolaştım bulacağım diye. Ne kadar çok dolaştım. Bunu hem sirkesini yapacağım hem şurubunu yapacağım arkadaşlar tekrar. O kadar emek veriyoruz ama çok azıcık çıkıyor. Sirkesini yaparken de inşallah atarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.